Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft bir nokta on yedi yani yirmi ve kırk sekiz A güncellemesiyle karşınızdayım. Öncelikle yaklaşık bir hafta önceki güncelleme atlandı ve yeni bir güncelleme olarak direkt kırk sekize geçtik. Yani yaklaşık bir haftalık bir süreç bekledik ama boşa gibi hissedilebilir ama oyundaki mekanikler değişti ya. Ciddi anlamda çok farklı şeyler görebiliriz bu dönemde. En basitinden artık belki de yakıt için kömür bile kullanmayacağız. Şimdi bunları anlatacağım. Anlatmadan önce, önce yeni gelen bloklardan bahsedelim. Birincisi Dripstone yani damlataş. İkincisi de Pointed Dripstone yani bir bakıma dikitler ve sarkıtlar geldi oyunumuza. Şu anda bunlar dünyada henüz bulunmuyor. Hani yer altında madenlerde falan denk gelebiliriz ama şu anlık yoklar. Sadece blok olarak elimize gelmeye başladılar. Yakında yer altında da görürüz zaten bunları. Öncelikle sarkıt ve dikitin olayı ne? Dikitler üzerine çıktığınız zaman hasar veriyor ama şöyle bir sıkıntı var. İlk çıkışınızda hasar vermiyor. Sarkıt ya da dikitin, yani şu an dikiti söylüyoruz. Şu yani yerden yukarı doğru konulan da üzerine zıplayınca hasar veriyor. Ve bunlar yükselebiliyor. Bakın mesela şu anda bu bu şekilde bir tane daha koydum. Bir blok daha yukarı çıktı. Ya buna tırmanırken hasar yemiyorsunuz. Ama buna tırmandıktan sonra zıplarsanız hasar yiyorsunuz. Ve bir mekanik geldi. Bunlar üçlü mızrak ile indirilebiliyor. Şöyle göstereyim size. Bakın vurduğum zaman kırıldılar. Ama bunu yayla ne yazık ki kıramıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bakın şu an herhangi bir kırılma yok. Kırılım, kıramıyorsunuz. Sarkıtlar düşünce hasar veriyor. Şu şekilde göstereyim. Bunu buraya koyduk. Ve üçlü mızrak ile bunu kırabiliriz. Bakın şu şekilde vurduğum zaman kırıldı ve düşüyor. Tak. Öldürdü abi. Şimdi gelelim oyunun videonun başında size dediğim. Artık kömür ihtiyacımız olmayabilir işine. Eğer sarkıtların üzerinde su ya da lav varsa bu sarkıtlar onları akıtıyor kazana doğru. Mesela şu şekilde gösterelim. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi bakın şu anda oyunun tick speed'ini arttırdım. Bakın bu doldu. Hemen doldu. Bu da biraz daha yavaş. Hani normalde bunun dolma süresi bundan daha uzun. Ama oyunun tick speed'i yani oyun hızını arttırdığın zaman bu daha yavaş doluyor. Neden böyle bir sıkıntı var bilmiyorum. Ee, üzerindeki kaynaklar yok olmuyor. Hani bir bakıma sonsuz bir lav üretimi yapabiliriz. Sadece bir kova lavla elde edebileceğimiz lav kovası miktarını siz düşünün. Oldukça fazla. Hani bunun bir otomatik sistemini ben videosunu yüklerim. Aklımda pistonlarla yapılabilecek bir sistem var. Bunu yaptıktan sonra artık, e, fırlatıcılarla bunun içindeki lavı alabiliriz.
Umarım hani, e, ya da otomatik olarak biz kendimiz bir yere sabit geçeceğiz. Bunlar kazanlar hareket edecek. Biz de sağ tıklayacağız. Yani bir bakıma lava ihti-, artık kömüre ihtiyacımız olmayabilir yakıt için. Lav bulmak zordu ama artık bir bakıma lavı sonsuz bir şekilde üretebiliyoruz. Umarım hani bu şekilde kalır. Bizim hayatta kalma deneyimimizi kolaylaştırır. Dripstone'lar dediğim gibi hani damlataş diye geçiyor. Bu şekilde vurduğun zaman yavaş bir şekilde, daha doğrusu hızlı bir şekilde diyeyim. Yavaş bir şekilde deyince yanlış anlaşılacak. Aşağı düşüyorlar. Peki bunun, e, dikit hali nasıl oluyor? O da tam tersi. Alttan kırdığınız zaman direkt yok oluyor. Hani aşağı düşme bir animasyon sergilemiyor. Direkt yok oluyor. Bloğu biraz tanıtmadım. Ondan bahsedeyim. Bunu tahta kazmayla da kırabiliyorsunuz damla taşı. Hani dekoratif amaçlı kullanılabilir. Sanki biraz böyle arkeolojik bir tasarımı var. Hani böyle bir müze tarzı bir şey yaparsak çok güzel gözükebilir gibime geliyor. Tabii bunu bize zaman gösterecek. Şimdi gelelim birkaç ufak detaya. Öncelikle oyundaki bazı blokların görüntüleri değişti. Kesenin değişmedi. Kesenin başka bir mevzusu var. Onu göstereceğim. Öncelikle dürbün değişti. Dürbün artık gözümüze tam oturuyor. Ve hani üç boyutlu olmasını istiyordum. Hani ki zaten hayatta kalma serimizi izleyenler bilir, bir nokta on yedi Survival'a başlamıştık. Orada dürbün hoş gözüküyor ama bunu üç boyutlu olması gerekiyor demiştim. Ve yapmışlar. Ve yere atınca da bu şekilde üç boyutlu bir animasyon çıkıyor. Oldukça hoş olmuş yani. Sonra saatlerin görünümü değişti, pusulanın görünümü değişti ve en önemlisi artık üçüncü kez değişen tomurcuklanan ametistin görüntüsü değişti. Artık çok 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 daha bel-, belirgin bir şekilde bildiğin ortası kocaman çarpı var yani. Gözüne sokuyor. Bak kardeşim burada bir şey çıkacak, haberin olsun, ametist çıkacak diyor yani. Bu da hoş olmuş ve kese. Kesenin ne özelliği var? Artık içerisindeki doluluk oranını görebiliyoruz. Mesela bunu sağ tıkla alalım. İçinde şu anda fullness otuz iki yazıyor. Bakın sağ altta. Hani bunun içine bir sürü farklı odun koyduğun zaman ya da malzeme koyduğunuz zaman diyeyim ben size. Artık üzerinde, e, direkt içindeki miktarı yazıyor. Mesela otuz beş tane var. Toplamamıza gerek yok kafadan bunları. Topla, artık toplama işlemine uğraşmayacaksınız. Direkt kocaman yazıyor. Mumların gene görüntüsü değişti. Abi ilk hale doğru gitti yani. Neden çoklu olanı beğenmediler galiba. Ama şu yapılabilirdi. Elimizdeki mum sayısı eğer birden fazlaysa bu çoklu gözükebilirdi. Tabii onunla uğraşmak istememiş de olabilirler. Mumlarla ilgili ufak bir mekanik değişti. Hani çok da önemli değil. Mumları artık tam bir bloğun üzerine koyabiliyorsunuz. Yarım blokların üzerine ya da tam bir blok olarak gözükmeyen üzerine koyamıyorsunuz. Ama bir, e, ikilem var, bir tezat var. Bunu kırdığım zaman hala bu havada kalabiliyor. Bunu değiştirirler mi bilmiyorum. Hani şöyle söyleyeyim. Bakın mesela şu anda bunu bu şekilde koyamıyorum havaya. Ama bunu koyup kırdığım zaman koyabiliyorum. Bu biraz hani, e, söylenen kuralla t-, terse düşüyor. Ama tabii ki bunların üzerine gene konulabiliyor. O detayı geçmeyelim. Hani bunu kaldırmazlar. Bu blokları kesinlikle üste koymamıza izin verirler yani. Dekoratif amaç çok güzel çünkü. Biliyorsunuz oyunda tozlu kar vardı ve bu tozlu karın içine girince donma efekti alıyorduk. Hani, e, ilk versiyonlarda ne kadar çok deri zırh giyerseniz giyin hiçbir şekilde etki etmiyordu.
Bunu değiştirmişler ama benim düşüncem daha da kötü yapmışlar. Bakın şu anda donma efekti var. Şu an ufak ufak sağ üstte ve sol üstte görüyorsunuz. Şu an ufak ufak donuyoruz. Herhangi bir zırh giydiğin zaman bu donma efekti duruyor. Hani benim üzerime full deri zırh giymeme gerek yok. Hani böyle bir şeyi ekleyip sadece deri botla vücudun ısınacağını, eee, söylemek biraz garip geldi. Hoş olmadı diye düşünüyorum ben. Tabii bunu memnun olanlar da olacaktır ama hani benim kendi tecrübelerim, daha doğrusu isteğim doğrultusunda bütün zırhı giydiğimiz takdirde hiç olmazsa soğuma efektinin, donma efektinin kalkmasını isterdim. Sadece üzerimize bir tane şey giysek bile şapka giyiyoruz ve bütün donma efekti yok oluyor. yirmi V kırk sekiz A güncellemesinde, e, benim hatırladıklarım ve göstermek istediklerim bu kadar. Eğer unuttuğum bir şey varsa bana söylerseniz çok sevinirim. Hani, e, herhangi bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermek istemiyorum. Güncellemede gelenleri göstermeye çalıştım. Hani olur da gözümden kaçan olur. Mümkün olursa yorumları yazarsanız sevinirim. Gözümden kaçan bir şey varsa. Bu arada bu yeni gelen damla taşlar nasıl gözüküyor sizce? Hani şu, özellikle şu, e, sarkıt ve dikit mevzuları çok hoşuma gitti. Üzerlerine zıplayınca hasar veriyor. Tabii bizim üstümüze düşünce de hasar veriyor. O da ayrı bir mevzu. Bu güncellemede sevdiğiniz ya da sevmediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Bir dertleşmiş, bir düşü, e, birbirimizle konuşmuş oluruz. Dürbünü ben çok sevdim özellikle. Abi şu dürbünün tam göze oturması müthiş oldu ya. Hani eskiden hem böyle iki boyutlu bir şeydi ve komik duruyordu. Şimdi üç boyutlu yapmışlar ve tabii benim karakterin skininden dolayı belli olmuyor da, e, tam bir göze oturma olayı var. Ve hoş duruyor yani. Eskisine göre çok daha hoş. Tamam o zaman yirmi V kırk sekiz A güncellememiz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.